Yeniden merhaba arkadaşlar. 24 Eylül Perşembe bülteniyle sizlerle birlikteyim. Hafta içi olmasına rağmen UEFA Avrupa Ligi eleme turu maçlarımız var. Süper Kupa maçımız var. Ben de şöyle bülteni inceledim. Baktım video çekmeye değer olarak gördüm. Yine en muhtemel olası tercihlerimle, ideal kuponlarımla sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Biraz da şans yanımızda olursa güzel bir günü geride bırakacağımızı düşünüyorum. Tabii ki de arkadaşlar özellikle lig maçlarındaki performansımız giderek artmaya devam edecek. Özellikle takımlarda gelenler, gidenler, değişenler, motiveler, şunlar bunlar derken, uyum sorunları derken biraz daha tabii bizim de alıştığınız 2.5 üst dediğimiz maçta 5 gol çıkmasını, 1 dediğimiz maçta 3-0 4-0 bitmesini ama bunlar ilerleyen haftalarda daha net sonuçlarla sizlerle birlikte olacağız. Aslında pazar günü son videomuzda çok da başarısız olduğumuz söylenemez. Kazanan birçok arkadaşımız yine mesajlarını attı. Özellikle beğeni ve yorumlarıyla destek veren, bizlere güzel şeyler yazan herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Biliyorum bu kanalın kemik bir tayfası var. Onlar her zaman bizim yanımızda. Ama şöyle ne yaptığımıza bakacak olursak da ideal tercihler olarak Erzurum-Sivas maçını 3.5 alt denenebilir. Kasımpaşa Rize'de ev sahibi 1.5 üst alınabilir. Maç sonu 1.5 üst idealciler için alınabilir demiştik. Başakşehir Galatasaray maçındaki tercihimiz 0-2 çifte şans Galatasaray'ın yenilmeyeceği yönündeydi. Günün en ideal taraf bahis açısından Leicester Burnley maçını sizlere çıkarmıştım maç sonu 1 olarak. Bu tam isabet geldi. Yine Chelsea Liverpool, evet bizi yatıran biliyorsunuz kuponumuzu aldığımız bu maçların analizlerinin sonunda bir kupon yapmıştık ideal kupon olarak. Leicester maçının yanına eklemiştik. Chelsea Liverpool 2.5 üst tercihimizden yanıldık, yattık. Başarısız mı olduk? Yani buna nasıl başarısızlıktan bahsedebilirim ki? Alt verseydik çok mu güzel analiz yapmış olacaktık? Maç 2-0, penaltı kaçıyor. İşte Chelsea gibi bir takım penaltı kaçırıyor ve o gol gelse üst tercihimiz başarılı olmuştu ama futbolun içerisinde bu tarz şanssızlıklar bazen olabiliyor. Kaçan penaltılar, işte ne bileyim görülen kırmızı kartlar, direkten dönenler vesaire ama hani bir penaltının kaçırılarak yatmamız, özellikle boş kaleye kaçan toplar ve bunları kaçıran taraflar da Liverpool, Chelsea olunca tabi biraz da şanssız olduğumuzu söyleyebilirim. Ama umarım yine başarımız güzel bir şekilde ilerleyen zamanlarda devam edecek. Tabi ben burada videoları çekmeye her zaman devam edeceğim arkadaşlar. Bakın şunu söyleyeyim sizlere. Bir gazete takip ediyorum mesela, ideal kuponlar veriyor falan. 10 gündür kupon tutturamadılar. Ya da işte Rıdvan Dilmen değil mi? Yani Türkiye'nin en çok izlediğiniz spor yorumcusu diyelim ya da en çok para kazanan spor yorumcusu diyelim. Yıllık 2 milyon dolar gibi miktar alan işte NTV'den. İşte bakıyorum mesela <laughs> Galatasaray Başakşehir maçına Galatasaray yenemez gibi tahminde bulunmuştu. Onun gibi birçok işte maçlara yaptığı tahminlerden belki de 7'de 2, 7'de 3 isabet yakaladı. Ve işte diyorsunuz en çok sporun içerisinde olan adamlardan bir tanesi gibi görüyorsunuz. Ama işte hepimiz, herkes yanılabilir yani bu gayet normaldir. Ama özellikle ben tercihlerime, tahminlerime, analizlerime, yorumlarıma her zaman %100 güveniyorum. %100 güvenmediğim hiçbir yorum sizlerle paylaşmıyorum. Maçların olabilme, geçme ihtimallerini kafamda kurduğum analizler doğrultusunda sizlerle paylaşıyorum. Olur, olmaz, gelir, gelmez, yatar, tutar. Artık bunların sonucunu maçların içerisinde gelişebilecek muhtemel senaryolara bırakıyoruz. Bu işi zaten kumar boyutuna, hırs boyutuna getirmiyoruz. Mantıklı ve makul şekilde zevk alarak ilerlemeye devam ediyoruz. Özellikle sizlere izleme zevki olabilecek maçları çıkarıyorum. Televizyon karşısına geçip izleyebileceğiniz, heyecan duyabileceğiniz maçları seçiyorum ve bunlarla ilerlemeye devam ediyorum. Zaten izlemediğim, takip etmediğim hiçbir takımda sizlere önermiyorum. Bu sebeple hani eğer varsa ki yani tutturamıyoruz, olmuyor, bu olmuyor. Yani sizler zengin olmayı, buralardan çok yüksek miktarlar kazanmayı, kredilerinizi kapatmayı, faturalı ödemeyi umarak bu oyunu oynuyorsanız beni de izlemenize açıkçası gerek yok diye düşünüyorum. 10 günlük seri yapsam da, 8 günlük seri yapsam da, 5 günlük seri yapsam da hepsine ne demiştim? Bugün bahislerimizin gelmesi, yarınki tahminlerimizin gelme ihtimali hiçbir zaman artırmaz. Her zaman aynı bilinçle yolumuza ilerlemeye devam edelim diye özellikle uyarıyorum. Çünkü ben bu bilinçle oynuyorum, bu bilinçle oynamaya devam ediyorum. Kuponum yattı diye hayatı kendime zindan etmiyorum. Bu açıklamaları yapma gereksinimi hissettim. Buraya kadar dinleyen arkadaşlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Hemen şöyle maçlarımıza baktığımızda temsilcilerimizin maçlarıyla şöyle gidelim. Saat 20'de başlayacak Beşiktaş Rio Ave maçımız var. Belki Avrupa'da çok fazla ismini duymadınız. Belki bu zamana kadar maçlarını çok fazla takip etmediniz. Ama geçen sezon hatırlıyorum bir Porto maçını ya da Portekiz Ligi'nde beklenilmeyen bir performans sergileyip sağlam oyunla ilerleyen Rio Ave Ligi 5. bitirmişti ve UEFA Avrupa Ligi'nde eleme turlarıyla yoluna devam ediyor. Beşiktaş da tabii kendi sahasında oynayacak. Ne kadar seyircisi olsa da maçın ağır basan kısmı, favori kısmı Beşiktaş'tır diyebiliriz tabii ki de. Ama arkadaşlar umarım diyelim, umarım Beşiktaş turu geçer. Bizim göğsümüzü kabartacak, gururlandıracak bir sonuç alır diye düşünüyorum. Fakat burada Rio Ave'nin bu maçı kolay kolay bırakacağını da açıkçası düşünmüyorum. Bu sebeple tabii Rio Ave bahsine ya da 0-2 çifte şanslara falan girmiyorum. Ama en azından maç genelinde Rio Ave'nin bir gol bulabileceğini düşünüyorum ve ev sahibi gol yemez. Hayır, 1.35'ten ideal tercih olarak değerlendirilebilir olarak görüyorum Rio Ave'nin maç genelinde bir gol atması. Umarım bu tahminimiz de gelir. Umarım Beşiktaş 3-4 gol atar ve turu geçen taraf Beşiktaş olur diyelim. Canı gönülden yanılan gol bahisi açısından biz oluruz umarım yani. Hatta gol bile yemesin Beşiktaş yani. Zararı yok, biz yanılalım. Bu maçtaki tahminim bu yönde olacak çünkü Beşiktaş'ta hala taşların tamamen yerine oturmadığını düşünüyorum. Rosenborg Alanyaspor maçıyla devam edelim. Yine temsilcimiz Norveç deplasmanına çıkacak. Her ne kadar Norveç Ligi de olsa bizim ligimizden daha alt liglerde daha az kalitede bir lig de olsa en azından Alanya'ya göre daha Avrupa tecrübesi olan bir takım olarak görebiliriz Rosenborg'u. Fizik gücüne dayalı oyunları vardır. Böyle çok fazla açıkçası defans yapmayı bilmezler. Özellikle orta alanda boşluklar bırakarak oynar. Norveç Ligi'ni takip edenler varsa iki takım da defansı ceza sahalarının önlerinde kurulur. Orta sahalar boştur, çabuk geçilir. O yüzden biraz daha gol olmaya yatkın bir ligdir. Şimdi Alanya deplasmana çıkacak. Tabii çok fazla Avrupa tecrübemiz de yok açıkçası. Ama tabi burada yine canı gönülden Alanya'yı destekleyerek, Alanya'nın turu geçmesini isteyerek ben Rosenborg'un yenilmeyeceğini düşünüyorum. Sanki içerimden 1-0 çifte şans idealmiş gibi 1.30 orandan denenebilir olarak duruyor arkadaşlar. Yani diyorum ya, inanmadığım tercihleri sizlerle paylaşmıyorum. Aklına mantığına Alanya yener, Alanya buradan galip gelir diyenler varsa 2.05 orandan da onu deneyebilir. Benim tercihim Rosenborg 1-0 çifte şans yönünde olacak. Rosenborg'un Alanya'ya yenilmeyeceğini düşünüyorum. Tabi görüp bakarız. Umarım da temsilcimiz turu geçer diyelim.
Saat 21'de başlayacak Galatasaray Hajduk Split maçımız var. Tabi burada en büyük handikap bu maç öncesinde Galatasaray açısından hafta sonu Fenerbahçe maçının olması. Ne kadar Fatih Terim biliyorsunuz haberlerden izlediğimiz ve aldığımız duyumlar doğrultusunda Fenerbahçe maçının derbinin konuşulmasını tamamen yasakladı kadroya ve bu maça yöneliyorlar. Tabii hepimiz açısından önemli arkadaşlar. Yani ülke puanımız, şunlar bunlar ve Galatasaray'ın prestiji açısından bir Hajduk Split'e geçmesi lazım, elemesi lazım. Sadece iddaa oranlarıyla değil tüm Avrupa'da favori gösteriliyor Galatasaray bu maçta. Ama takımlarımız zaman zaman böyle kendinden daha alt takımlar elenerek sürprizler yapabiliyorlar açıkçası. Fakat son iki haftada izlediğimiz Neftçi Bakü karşısında izlediğimiz Galatasaray gerçekten hani işi şansa bırakmaz diye düşünüyorum bu maçta. Bize olumlu sinyaller vardı. Önceki sezondan çok daha iyi başladı diyebiliriz. Hem oyun kalitesi olarak hem takım uyumu olarak hem de mesela bir Taylan Antalyalı bence bu senenin en iyi transferi. Geçen sene de bu takımdaydı ama bu tarz bir iyi giriş yapacağı ya da bu tarz performans sergileyeceğini açıkçası hiçbirimiz düşünmüyorduk diyebilirim. O sebeple her ne kadar biraz daha rotasyon olsa belki Ömer Bayram'la başlanır, belki ileride Falcao yerine Diagne ile falan başlanır ama Galatasaray'ın hem kalitesi açısından hem tecrübesi açısından hem de maçı istemesi açısından hem de ne kadar olursa olsun seyircisiz de olsa kendi sahasında oynaması açısından bu maçta 1.38 1.40 bandında oranı var. Galip gelebileceğini düşünüyorum. Yine kuponlara alınabilir bir tercih olarak gözüme çarpıyor. Bu sebeple size önermek istedim bu maçı Galatasaray'ın galibiyetine. Basel Famagusta. Evet, Rum kesimi takımıyla oynayacak Basel. Yine açıkçası Galatasaray maçına benzer şeyleri söylememiz mümkün diye düşünüyorum. Şimdi Basel İsviçre Ligi'nin önemli köklü kulüplerinden bir tanesidir. Yine burada işte son dönem geçen sene Avrupa performansını gördünüz. Oradaki tecrübesiyle, kalitesiyle yine gruplara kalabilecek takımlardan bir tanesidir diye düşünüyorum. Burada 1.22 gibi oranımız var. Taraf bahisi açısından en çok güvendiğim günün ideal tercihlerinden biri olarak görüyorum. Basel'in hata yapacağını, Famagusta'ya eleneceğini düşünmüyorum. 90 dakika süresince de Famagusta'yı yenecek. Hatta böyle handikaplı 1.70'lerden denenebilir. Oran yükseltmek isteyenler, almak isteyenler tabii ki deneyebilir ama direkt 1 olarak maç sonu değerlendirilebilir. Basel'in bir hata yapacağını düşünmüyorum açıkçası. Görüp bakacağız artık bu maça da. Yine Milan Bodo Glimt maçını almak istedim. Biliyorsunuz bu maçın galibi Beşiktaş Rio Ave maçının galibiyle eşleşecek sonraki playoff turunda. Yani Bodo Glimt de öyle kolay bir takım değil açıkçası. Yani kendi seviyesi mesela bir Galatasaray'ın Beşiktaş'ın bizim takımların karşısına gelseydi çok zorlu bir maç geçebilirdi. Ama burada şunu söyleyeceğim. Milan gibi büyük takımlar bazen böyle rotasyonlu kadrolarla eleme turlarına falan çıkabiliyorlar. Hani geçeriz bir şekilde gibi. Maç öncesinden kadrolarda özellikle Hakan Çalhanoğlu olursa, Zlatan İbrahimovic ilk 11'de olursa ki olabileceklerini düşünüyorum. Milan'ın önem vereceğini düşünüyorum bu maça. Olursa Milan için de belki çok kolay bir galibiyet olmaz ama turu geçecek sonuç belki 2-0'larda 1-0'larda alabilirler diye düşünüyorum. Yine bir tercih edebilir. Çünkü Bodo Glimt ne kadar kendi ligi bünyesinde iyi takımda olsa açıkçası çok fazla defans yapmayı bilen takım değil bunlar. Milan'ın hücum gücüne dayanamazlar diye düşünüyorum. Bir olarak yine tercih edilebilir diye de öngörüyorum.
Şimdi gelelim Bayern Münih Sevilla maçımız var. UEFA Süper Kupa finali. Ucunda bir yine kupa var ve Bayern Münih bir şeyler deniyor bunlar arkadaşlar. Sadece galip gelmek istemiyorlar. Değişik şeyler deniyorlar. Schalke maçında değil mi? İzleyenler varsa 8-0 yani tamam 3 attın, 5 attın, 6 attın da daha ne gidiyorsun falan yani. Hani, neyin amacındasın, <laughs> neyin peşindesin? İstatistiklerin peşinde. İşte artık rakiplerin korkulu rüyası bir takım. Sevilla'yı da biliyorsunuz Avrupa Ligi finalinde %70, %80 bandında bir Inter galibiyeti öngörülüyordu. Inter kupayı kazanır deniliyordu. Ben o tahminlerde size Sevilla'nın kupaya yakın olduğunu, Sevilla'nın bu kupayı alacağını, Sevilla'nın galibiyete yakın olan tarafı olduğunu belirtmiştim. Akıllı oynadıklarını, her maça farklı senaryolarla çıktıklarını belirtmiştim ve bu şekilde başarılı olmuştuk. Ama şimdi ben bunu neye dayandırarak Bayern Münih karşısında bu maçı alırlar, berabere bitirirler 90 dakika boyunca falan diyeyim, inanın bilmiyorum. Şu Bayern Münih'i izledikten sonra da Bayern Münih'i karşıma almayı hiç düşünmüyorum. Ne kadar Sevilla benim sevdiğim takımlardan biri olsa da, ne kadar Bayern Münih karşısında en akıllı oyunu oynayacak olsalar da, hadlerini bilerek yapabileceklerinin en iyisini yapacak olsalar da açıkçası Bayern Münih'e dayanabileceklerini, Bayern Münih'e geçebileceklerini, kupaya uzanabileceklerini düşünmüyorum. Yani 1.20 yine burada tercih edilebilir mi? Ya tabii ki de tercih edilebilir. Bayern Münih galibiyeti idealdir. Bunu yani handikap alabilir miyiz 1.60'tan? Benim oranım yüksek olsun. Daha farklı denemeler yapıyorum. 1.60, 1.70 oran bandında ekleyeyim diyenler tabii handikaplı galibiyet de alabilirler ama direkt 1 yazılıp da bırakabilir. Bir diğer şunu söyleyeceğim. İşte bazı arkadaşlarımız yazıyor abi 4.5 altında 1 alalım mı? İşte 3.5 üstünde 1 alalım mı? Ya arkadaşlar benim bu yönde tercihim bir maç üzerinden böyle tercihler alacağınıza farklı bir maçla devam edin. Şimdi atıyorum sen buna 5.5 altında ya da 4.5 altında 1 aldın Bayern Münih galibiyeti. Ya kalkacak 2. 3. 5. dakikada gol atacak. Acaba 5 gol de atarım, 4 gol. Ya sen Basti'nin gelme golüne dahi sevinemeyeceksin Bayern Münih'in golüne. O sebeple hiç altlara üstlere girmeden direkt 1 yazıp geçmeniz, handikap olarak düşünüyorsanız da handikaplı 1 olarak yazmanız bence idealdir diye bu tarz tercihler olabilir diye bu maçta düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar bu maçlar hakkında yaklaşık ne yaptık? 1, 2, 3, 4, 5, 6 maçımızın yorum ve analizini yaptık. Bunlarla alakalı ideal bir kuponlar oluşturacak olursak da iki kuponu şu şekilde değerlendirebiliriz diye düşünüyorum. Şimdi baktığımızda hemen notlarıma çıkarmış olduğum kuponlara bakıyorum. İlk kuponumuzda en güvendiğim tercih olarak Bayern Münih Sevilla maçını almayı düşünüyorum taraf bahsi açısından. Bunun yanına da Basel Famagusta maçını 1 olarak almayı düşünüyorum ve Galatasaray Hajduk maçına da taraf bahislerinden en idealini bu kuponda birleştirmeye çalıştım. 1 olarak alırsak şöyle 3 maçımızın oranı bizi 2'yi geçiyor arkadaşlar rahatlıkla. Günün denenebilir ideal taraf bahisleri açısından görüyorum Bayern Münih'in galibiyetini, Basel'in galibiyetini ve Galatasaray'ın galibiyetini.
Risk teşkil ediyor açısından da arkadaşlar. Yani bana 1.50 1.60 bandının oran yetiyor diyen arkadaşlar için de belki Galatasaray maçını çıkarıp sadece Bayern Münih ve Basel galibiyetlerine de oynayabilirsiniz. Ama ben diyorum bunun yanına en azından Galatasaray galibiyetini de ekleyip üçlü bir kombin yaparak oranımın 2'nin üzerine çıkarmak istiyorum. Günün ideal birinci kuponum bu yönde olacak. Tabii ki bunları sizler de düşünüyorsunuzdur. Sizler de bu maçlar hakkında farklı tercihler düşünmüyorsunuzdur ama ben diğer Avrupa Ligi maçlarını eledim. Yine taraf bahis arasından en idealleri yapmaya çalıştım. Sizlere de fikrimi sunmaya çalıştım. Farklı görüşler oranı olursa da yorumlar kısmına da yazılabilir. Herkes oradan da belli başlı çıkarımlar elde edebilir diye düşünüyorum. Şöyle hemen ikinci ideal kuponumuza baktığımızda neler aldık, neler yaptık diye analizlerimiz ve yorumlarımız doğrultusunda oluşturduk tabii ki bunları da. Bunun yanında şunu unuttum sanırım değil mi? Video başına söylemedim. Beğeni atan, yorum atan, bizlere destek veren, katıl butonuyla aramıza gelen, kanalımıza destekçi olan, oradan da nacizane fikirlerimizi alan, yatar tutar, gelir gelmez bazen yanılabiliriz de bunlar olabilir. Herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Gerçekten bu kanalın çok sağlam, çok bilinçli kitlesi var. Ben onlara değer veriyorum. Onlar da bize değer veriyor. Çok güzel birlikteliğimiz oldu. İsim isim çoğunu ezberlemeye bile başladım arkadaşlar. Biliyorsunuz benim çok kişi gelmesine, yani şöyle derken bilinçsiz bir şekilde çok kuru kalabalıklara ihtiyacım yok açıkçası. Burada video başlıklarına farklı şeyler atarak ya da işte yalan yanlış beyanlarda bulunarak kesin işte millete umut vaat ederek, umut tacirliği yaparak daha çok kişiye rahatlıkla ulaşabilirdim ve çok da başarılı olurdum bunun açıkçası. Bunu biliyorum ama ben hiçbir zaman kimsenin aklına dalga geçmeden her zaman samimiyetimi koruyarak sizlere yorumlarımı, analizlerimi, fikirlerimi sunmaya çalışıyorum. Bazılarınız kuponlarımı değerlendirir, bazılarınız fikirlerimi değerlendirir, bazılarınız uyarımı dikkate alır, bazılarınız sadece yorumlarıma önem verir. Bundan dolayı da kim kendi payına neyi çıkarıyorsa bu yayınlar her zaman Allah bize sağlık sıhhat verdiği sürece devam edecek. Bu konu hakkındaki açıklamamı da bu şekilde tekrardan yapmış olayım. Şimdi arkadaşlar ikinci ideal kuponumuzda şu şekilde az önce demiştim ya sizlere, Rosenborg Alanya maçında 1-0 çifte şans olarak denedim. 1.30 orandan aldık bunu da. Yine Beşiktaş Rio Ave maçında ev sahibi gol yemez. Hayır, yani Beşiktaş'ın gol yiyeceği yönde Rio Ave 0.5 üst şeklinde 1.35'ten aldık. Ve Milan Bodo Glimt maçını 1.80 oran yapıyor bu iki maç. Rosenborg Alanya 1-0 çifte şans ve Beşiktaş Rio Ave ev sahibi gol yemez hayır. Dileyenler bu şekilde de bu oranlar da değerlendirilebilir. 2 nolu üstünde oranım olsun diyenler de Milan galibiyetini buraya ekleyebilirler. 1.20 gibi de oranımız var bu maçta. Şöyle baktığımızda 2.15 bandında da bir kupon daha elde etmiş oluruz. Artık kim aklına mantığına nasıl yatıyorsa değerlendirsin diyelim. Benim yapmış olduğum yorumlar, analizler, tahminler bu şekilde olacak. Umarım Perşembe günü hepimiz açısından güzel olur ama en önemlisi ülkemiz açısından güzel olur. Umarım 3 temsilcimiz de rakiplerini geçerler. Hepsini yakından takip edeceğiz. Hepsine başarılar diliyoruz tekrardan. Bizim de kupon şansımız, futbol şansımız yanımızda olursa güzel bir gün umarım hep beraber yine geride bırakırız temennisiyle diyelim. Kendinize çok iyi bakın ama en önemli şeyin sağlık olduğunu hiçbir zaman unutmayın. Hoşça kalın.